Bu haftanın konusu olarak yaprak sorunlarından bahsedeceğiz. Çünkü çokça sorun yaşadığınızı biliyorum bu konuyla ilgili. Hatta Instagram'da bir canlı yayın yaptım geçen gün ve karşılıklı olarak bu konuyla ilgili konuştuk. Bilgi verdim, bilgi aldım. Çok güzel sorular da aldım. O sorulara da değineceğim bugün. Ama öncelikle eğer ilk defa geliyorsanız ben Ezgi, şu arkadaş da Mia Hanım olur. Beraber tropikal bitkilere iç mekanda bakıp sizlere edindiğimiz tecrübeleri ve bilgileri aktarıyoruz. Hadi başlayalım o zaman. Konuya başlamadan önce sizden şunu rica ediyorum. Lütfen benim gibi küçük kanallar için bu çok önemli. Kanala abone olmayı, zil işaretine basmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Yorumlar kısmına bekliyorum. Teşekkürler. Şimdi bu videoyu dört bölüme ayırmayı düşündüm. Birinci kısım bitki zararlarıyla alakalı olacak. İkinci kısım sizin yaptığınız hatalar neler olabilir, nelere dikkat edeceğiz, ondan bahsedeceğim. Üçüncü kısım ortamla alakalı ne gibi şeylere dikkat etmemiz gerekiyor, ondan bahsedeceğim. Dördüncü ise bitkiler bazen kendi kendilerine yapraklarla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bir de onlardan bahsedeceğim. Evet, ilk kısım olarak şimdi bana genelde Instagram'dan soruyorsunuz, bir fotoğraf gönderiyorsunuz. Bu bitkimde bir sorun var, ne yapmam gerekiyor şeklinde. Eğer ben yoğunsam, müsait değilsem, cevap veremiyorsam bir yarım saat, bir saat sonra bir bakıyorum mesaja, yeni mesaj gelmiş. Ben toprağından çıkardım, kökleriyle oynadım, bitkiyi böyle yaptım, yapmayın. Lütfen, lütfen, lütfen bu konuya dikkat. Herhangi bir sorun yaşadığınızda bitkinizle ilgili panik yaparak ani hareketlerde bulunmayın. Ben çok fazla yaptım. Hatta yanlış teşhisten dolayı bir sürü bitkimi kaybettim. Mantar sorunu olduğunu zannettiğim filodendronlarla ilgili çok büyük sorunlar yaşadım. Yaprakları kestim, sulara batırdım, bir şeyler yaptım. Sonrasında öğrendim ki aslında mantar sorunu değilmiş. O yüzden lütfen öncelikle sakin olun. Sonrasında ise eğer bitkinizde zaten bitki zararlısı sorunu varsa toprağına müdahale etmeyin, köklere bulaşmayın. Şimdi bitkimiz zaten stres altında. Düşünsenize, yani siz bitlenmişsiniz, bir de partiye çağrılıyormuşsunuz gibi düşünün. Yani gidemezsiniz, <laughs> yapamazsınız. O yüzden işte köklere, saksıya dokunmayacağız. Şimdi bitki zararlarını peki nasıl teşhis edeceğiz? Üç tip bitki zararlısı var evlerimizde yoğunlukla yaşadığımız, benim de yaşadığım kırmızı örümcek, spider mite yani akar sorunları. İkincisi unlu bit, pamuklu bit, o sorun. Üçüncüsü trip sorunu. Hepsini yaşadım. Pamuk bitini azıcık yaşadım ama kalanları çokça yaşadım. Kırmızı örümceği nasıl teşhis ediyoruz? Yaprakların özellikle birleşim yerlerinde küçük tül gibi ağlar görüyorsanız ya da bitkinizin üstünde tozlanmış bir görüntü görüyorsanız, beyaz minicik eğer görebilirseniz helal olsun. Hani çok dikkatli bakmak lazım. Minicik akarların, akar şey oluyor böyle örümceğin milimetriği olarak gibi düşünün. O şekilde bir şeyler yürüyorsa da aklınızda bir soru işareti olsun, bitkinizle ilgili bunu gözlemleyin.
Unlu bitin teşhisi zaten çok kolay, pamuk şeklinde oluyor. Hani genelde gizli kısımlarda, yuva kısımlarında, bu yaprakların iç içe çıktığı kısımların içinde, yaprak arkasında yerleşiyorlar. Üçüncüsü tripsler ise teşhis edilmesi en zor olan bitki zararlarından. Yapraklarınızın üstünde çizgi gibi böyle ince çizgiler varsa, özellikle monstera gibi bitkilerinizin arkasında paslı bir görüntü varsa, ne olduğunu anlayamıyorsanız, siliyorsunuz ama çıkmıyor. Evet, bu tripsin belirtisidir. Eğer yapraklarınızın genelinde bazı sorunlar yaşıyorsanız ilk başta yapacağımız iş bitki zararlısı aramak. Bulamadık, tamamdır ama bitkilerimizde hala sorun var. O zaman devam edelim. Şimdi bitkilerin kökleriyle alakalı kısım benim için çok önemli. Niye önemli? Şu ana kadar bana gelen yapraklarla ilgili soruların yüzde seksen doksanı ne yazık ki köklerden kaynaklı sorunlar oluyor. Yani kök çürümesi oluyor. Bu sıkıntıları yaşamamak için ne yapacağız? Kesinlikle toprak karışımınızın gözenekli, drenajlı olması gerekiyor. İkincisi, bitkinizin sulama isteğini, sulama aralığını çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Tamamen mi kuruyacak, yoksa birazcık nemli kalacak mı, yoksa her daim nemli mi istiyor toprağını? Bitkiye göre sulama aralığını belirlemeniz gerekiyor. Besin vermek iç mekan bitkilerinde özellikle çok önemli. Bu kısmı da sakın atlamayın ve bitkinize uygun boyutta saksı kullanmamak da sizin üst tarafta gözlemlediğiniz yaprak sorunlarına sebebiyet verebilir. Bir de benim her seferinde bas bas bağırdığım, eğer evinizde durgun bir hava varsa, hava çok serinse ya da çok sıcaksa, çok sıcakta çok fazla sorun olmuyor ama özellikle kış aylarında bana çok fazla bununla ilgili de fotoğraf geldi. Arkadaşlar, bitkilerinize lütfen fıs fıs yapmayın. Fıs fıs demek nemli ortamın yaprağın üstünde uzun süre kalıyor olması demek. Bir havalandırma yok. Havalandırma dediğim camı açmak değil. Lütfen hava akımı ile ilgili olan videomu da izleyin. Bir havalandırma, yani vantilatör sistemi, bir hava sirkülasyonu yoksa eğer evinizde bitkilerinizi fıs fıs yapmayın. Sirkülasyon bende olmasına rağmen hiçbir şekilde yapmıyorum. Zaten nemle ilgili hiçbir avantajı yok yani fıs fıs yapmanın, yapmayın. Şimdi bu bahsettiğim özellikler kökle alakalı. Peki kökle ilgili bir sıkıntı yaşadığımızı biz nereden anlayacağız bitkiye baktığımızda? Şimdi kök sistemine şöyle bakmamız gerekiyor. Biz bitkiyi suladığımızda, besin verdiğimizde kökler bu suyu alıyorlar, gövdeye iletiyorlar. Gövdeden de yapraklara doğru bu su, besin, oksijen, her türlü element bu sistem üstünde ilerliyor. Şimdi bitki çok susuz kaldığı zaman ne oluyor? İlk olarak yaprak uçlarından kurumaya başlıyor.
Yavaş yavaş gövdeye doğru gidiyor. Önce kökler kuruyor, ondan sonra da yaprak uçlarından bitki kurumaya başlıyor. İşte böyle bir durumda yaprak ucunda kuruma yaşarsınız. Peki kök çürümesinde ne oluyor? Şimdi aşırı aşırı her seferinde sık aralıklarla su verdiniz. E bu sefer de fazla su nereye gitti arkadaşlar? Yaprakların uçlarına gitti. Gene biz yaprak ucundan bu köklerle alakalı sıkıntılı kısmı anlıyoruz. Bu sefer biraz daha fazla kararma şeklinde olur. Kahverengiden ziyade siyahlaşma, yani koyu kahverengi şeklinde olabilir. Ama bu söylediklerimin hiçbirisi yüzde yüz değil. Çünkü bitkiden bitkiye göre bu koyuluk kısmı da değişebilir. Eğer sizin bitkinizin bütün yapraklarında ya da yapraklarının çoğunun uçlarında böyle bir sorun varsa ben her seferinde şunu diyorum: önce kökleri kontrol et lütfen. Çünkü kök çürümesinin dönüşü çok sıkıntılı bir süreç oluyor. Şimdi bütün yapraklarda bir renk açılması var. Bitki olması gerektiği renkte değil, şekilde değil, bir sıkıntı var hissediyorsunuz. O zaman bitkinizde besin eksikliği olabilir. Yani size biraz önce saymış olduğum toprak karışımı, sulama aralığı, besin takviyesi gibi işlemleri düzgün bir şekilde yaparsanız, uygularsanız bitkinizde büyük ihtimalle yaprak sorunu yaşamayacaksınız. Şimdi gelelim ortamla alakalı kısma. Eviniz aşırı sıcaktır, hava akımı yoktur, bitki aşırı ışık alıyordur ya da hiç ışık almıyordur. Ortamınızın nemi aşırı düşüktür, bitki buna uygun bir bitki değildir. İşte bu durumlarda da siz yaprak sorunları yaşayabilirsiniz. Hele ki yaz dönemlerinde sıcak ve nem eksikliğinden kaynaklı da çok fazla yaprak sorunu yaşadığınızı biliyorum. O zaman ortamı ideal hale getireceksiniz. Şimdi ben burada anlattıkça eğer bitkilerinizde yaprak sorunu varsa kafanızda eliye eliye ilerleyin lütfen. Nerede hata yaptığınızı bulacaksınız böylece. Şimdi benim evimin nemi yüzde yetmiş seksen civarında değişiyor. Çok fazla arada bir fark yok. yüzde onluk bir oynama yapıyor. Evin sıcaklığı da keza öyle. Tamam, gündüz artıyor, akşam düşüyor ama aşırı böyle bir dengesizlik olmuyor. Ama kışın nem oranı yüzde kırk civarına iniyor. Sıcaklığı da ben yirmi üç yirmi beş derece aralığında tutmaya çalışıyorum. Geçen kış hiçbir şekilde sorun yaşamadım. Ama nem cihazı çalıştırıyorsunuz. Fıs fıs değil asla. Nem cihazı çalıştırıyorsunuz. Şimdi benim evimin ortamı yüzde otuz beşe indiğinde ben bunu kırka çıkarmak için kışın nem cihazı çalıştırdım. yetmişe çıkarayım ben bu nemi. Sonra işte akşam kapatayım, o otuz beşe geri düşsün. Sonra ben gündüz iki saatliğine açayım, yetmişe yeniden çıksın. yetmişe de çıkarmaz otuz beşten yetmişe hiçbir nem makinesi de. Sonra akşam bir daha düşsün. İşte yaprak sorunu bundan kaynaklı da yaşayabilirsiniz, bilginiz olsun. Özellikle tabii ki ben tropikal bitkilerle ilgili bilgi veriyorum. Özellikle bu bitkilerde Nem, sıcaklık aralarındaki en düşük ve en yüksek değerler arasındaki fark olabildiğince minimum olması gerekiyor. Nem makinesi hiç açmayın, daha iyi. yetmiş seksen yapıp yeniden otuza düşüreceksiniz. Şimdi sıcaklık kısmı da önemli. Bitkiniz direkt güneş ışığı almıyordur ama eviniz aşırı sıcaktır ve hava akımı yoktur. Bu da yapraklarınızda soruna yol açabilir. Bu kısma da lütfen dikkat. Bu arada ışıkla ilgili, güneşle ilgili, güneş ışığıyla ilgili, direkt gelen güneşle ilgili de şu uyarıyı vereyim. Mesela bu kısımda şuna dikkat edin. Benim bu bitkim cama yakın bir yerde duruyor. Atıyorum şu şekilde duruyor. Yapraklarına bakıyorum, sadece bu tarafta sorun var. İşte uçlar yanmış, belli benekler var ya da işte parça parça yanmalar var. Camdan gelen soğuk ya da sıcak hava sadece bu kısmı etkileyip hmm deyip bunun camdan olduğunu düşünebilirsiniz. Ya da bazen duvarda da oluyor. Ben de yaşadım. Şimdi bitkiyi öyle bir konumlandırmışım ki burası duvara değiyor. Şimdi bazen duvarlar çok soğuk olabiliyor, çok sıcak olabiliyor ya da sadece yani katı bir materyale değmek istemiyor bitki ve bu yaprakta ben sorun yaşıyorum. Bakıyorum bitkiye yerinden almadan önce sadece bu yaprakta sorun var. Neden olabilir? Evet, duvara değiyor. Bunları da aklınızın bir köşesinde bulundurun. Panik yapmayın diye bu yüzden diyorum. Şimdi dördüncü kısım ise bitkilerin kendisiyle alakalı sorunlar da olabilir. Peki bunlar nedir? Yeni bitki aldınız, saksının toprağını değiştirdiniz, havada ekstra bir değişiklik oldu. Yani özetle bitkiniz strese girdiğinde en alt yapraklarını kaybetmesi çok normal. Ben bu Philodendron Prince of Orange'ı yeni aldım. Daha eve tamamen adapte olamadı ve biraz önce bu yapraklarını temizledim. En alttaki yapraklar. Şimdi bana o kadar normal geliyor ki hiçbir şekilde panik yapmama gerek yok. Çünkü bitki gayet sağlıklı. Evet, şu kısmında mesela sorun var. Hafif bir kuruma var. Ama bitkiyi yeni aldığım için ve tek yaprakta böyle bir sorun olduğu için panik yapmıyorum. Diğer yapraklara bakıyorum, çok sağlıklı. Eğer yarın öbür gün yayılma başlarsa işte orada korkarım. Yeni alınan bitkilerde bu tarz adaptasyon sorunları olması çok normal. Seradan bir bitki aldığınız, oradaki nem yüzde seksen civarında ama sizin evinizin ortamı yüzde kırk civarında bir neme sahip ya da yüzde elli. Bitkinin gene sorun yaşaması çok normal. İşte bizim kendi ortamımızda çıkan yapraklar bizim için çok değerli oluyor. Bu yüzden her seferinde uyarıyorum, bitkileri alır almaz saksısını değiştirmeyin diye. Sonra çok fazla bitki kaybediyorsunuz. Ben de yaşadım bunları. Bırakın bir bitki kendisine gelsin, ortamınıza alışsın. Yeni bir tane yaprak çıkarsın sizin ortamınızda. İşte artık o bitki sizin bitkiniz, o ortamın bitkisi. Artık saksını değiştirebilirsiniz. Son uyarı olarak şu konudan bahsetmek istiyorum. Bazen kökleri nasıl kontrol edeceğinizi bilemiyorsunuz. Bitkinin komple köklerini açmanıza gerek yok. Ben bazen diyorum işte takipçilerime bir köklerine bakar mısın diye, bana komple saksıdan çıkarılmış Toprağa <laughs> dağıtılmış kök yolluyorsunuz. Bunu bitkiye yapmayın, zaten stres altında. Peki kök kontrolünü nasıl yapacağız? Birinci yöntem ve en güzeli şeffaf saksı. Olabildiğince hele ki hassas bitkileriniz varsa şeffaf saksı kullanmaktan kaçınmayın. Bakın pet şişeden saksı yapmışım. Umuyorum ki gözükebiliyordur. Benim güzel kızımın kökleri gayet sağlıklı, büyümüş. Bitkide sorun yok, mutlu. Saksı değişimi yapmama da gerek yok. Birincisi bu. İkincisi de bitkinizi alacaksınız. Saksını şöyle hafif bir şekilde toprakla saksı arasını açacaksınız ve gövdesinden tutup bitkiyi kaldıracaksınız. Bakın köklerin yayılmadığı kısım gelmedi zaten ve köklerin yayıldığı kısım çıktı. Şu an toprak çok nemli. Bununla da alakası var. Bu şekilde çıkardıktan sonra işte köklere bir göz atacaksınız. Köklerde siyahlaşma, kararma var mı? Aşağıya videoyu koyacağım. Kök çürümesiyle ilgili orada nasıl anlamanız gerekiyor, nasıl bakmanız gerekiyor çok güzel bir şekilde anlattım. Evet, bu haftalık da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.